Evet, merhaba çocuklar. Nasılsınız bakalım? İyi misiniz? Ben geldim. Şöyle x sorulardan yapalım istiyorum. Bakın şöyle göstereyim. Okuyalım. Yukarıdaki verilen çokgene göre x açısı kaç derecedir diyor. Bakın burada çocuklar e, düzgün çokgen belirtilmemiş. Önemli değil ama kaç kenarlı bakalım mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Zaten düzgün çokgen değil. Bu herhangi bir çokgen. Tamam mı? Bunu unutmayın. E, o yüzden bakın hepsinin açıları farklı farklı. Düzgün çokgenlerde açıları eşit olacak. Kenar uzunlukları birbirine eşit olacaktı. Peki çocuklar burada bakalım ne yapalım şimdi. Yukarıdaki verilen çokgenin x'i nasıl bulacağız? Öncelikle kaç kenarlıymış bunu saydık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yediymiş. Bir daha sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi gelmiş. Peki yedigenin iç açıları to- ölçüleri toplamını bulalım önce. N eksi iki çarpı yüz seksenden iç açıları toplamını bulacağız. Tamam mı? Neydi iç açıları toplamı? Üç bölge, oluşan üçgensel bölgeyi yüz seksen ile çarpıyorduk. Yani yediden iki çıkarıyorduk. Evet çocuklar, sabahtan beri ders anlatıyorum, o yüzden <laughs> biraz böyle bir kelimeleri sıkıntı olabilir, kusura bakmayın artık. yediden iki çıkarıyorsunuz, kaç yapar? beş yapar değil mi? beş ile yüz sekseni çarpıyorsunuz. Yani yedigenin, herhangi bir yedigenin, düzgün olmayan yedigenin iç açıları toplamını buluyorsunuz. beş kere sıfır sıfır, beş kere sekiz kırk, elde var dört değil mi? beş kere bir beş, dokuz yüz yapıyor. Bakın burası kaç yapıyor? dokuz yüz yapıyor. Peki dokuz yüzü bulduk mu? Aferin, bulduk. Şimdi buna göre şöyle yapacaksınız. Hepsini toplayacaksınız. Bütün açıları. iki x'ten başlayalım. Önce x'leri yazalım biz. üç x. Başka var mı x'li? Yok. yüz altmış, yüz elli, yüz on, yüz otuz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir tane kaldı. yüz kırk. Hepsini toplayıp dokuz yüze eşitliyorsunuz. Tamam mı? Olay bu. iki x, üç x toplayıp beş x. Şimdi bunların hepsini toplayalım biz. yüz elliyi, yüz altmışı, geri kalan bakın. yüz elli, yüz altmış değil mi orada? Ne var başka? Ee, yüz elli, yüz altmış, yüz on, ondan sonra yüz otuz ve yüz kırkı toplayalım. iki, dört, beş, evet sıfır, beş, altı daha on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on dokuz. Elde var bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı yüz doksan yaptı. Şimdi altı yüz doksanı da karşıya geçirelim hemen. dokuz yüzden de altı yüz doksanı çıkarın. Tamam mı? yedi yüz gibi düşünün. üç yüz yapar. üç yüz on. Şimdi bunu ne yapın? altı yüz yedi yüzden iki yüz on pardon. yedi yüz iki yüz on yapıyor. beşe bölün iki yüz onu. Evet, bölelim iki yüz onu beşe. beş kere dört yirmi. Evet, cevap kırk ikiymiş. Neymiş cevap? kırk iki. Evet, işlemleri düzgün yapın çocuklar. İşlem hatası yapmayalım <laughs> değil mi? Evet, dokuz yüzden altı yüz doksanı çıkarken üç yüz on dedik artık, kusura bakmayın. Hadi hepinizi öpüyorum. Geleceğim, tamam mı çocuklar? <laughs>